Merhaba arkadaşlar. Bugün bizim birazcık moralim bozuk. Çünkü abonelik düşmüşüz. 7 abonelikten 5'e 6 aboneye düşmüşüz. Evet, abonelik olmayı bilmiyorsanız abone butonuna basıp orada zili açabilirsiniz. Şu an gerçekten biraz sinirli olduğum için konuşmak istemiyorum. Bu arada arkadaşlar bu video geç bağlanabilir, yani geç indirilebilir. Bu yüzden de üzgünüm. Mesela ben bunu şu an bugün kaç şey 1 Ocak'ta çekiyorum şu an arkadaşlar. Bunu geç gelebilir. 26 Ocak'ta gelebilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Ay ezik. Hem üzgünlükten gittiğini söyleme. Benimle çok merak ediyorsunuz ama ben bir makyajımı tazeleyeyim. O sırada da biz ya LPS Yıldız TV ile konuşuyorum. Bu arada adımız değişti. Artık Onat Öğretmen değil, LPS Yıldız TV. Şimdi ben birazcık şey yapayım. Hepsi büyük harfle. Makyajımı tazeleyeyim. Arkadaşlar bugün benim biraz moralim bozuk. Abonelikten düşmüşüz. Bilmiyorum. 1 Ocak değil galiba. Bilmiyorum. Şu an hatırlamıyorum. Arkadaşlar birazcık üzgünüm. Gerçekten üzgünüm. Neyse düştük. Abonelikten düştük. Kötü videolar çekiyorsam arkadaşlar siz dislike atın, ben artırırım. Biliyorum. Çoğu insan diyecek senin hiç malzemen yok. Seni onun için ben abonelikten çıktım. Beğenmedim. Seni hiç böyle evin falan yok. Sen sürekli başka şeylerden yapıyorsun diyorsunuz. Ben imkanlarımla yapıyorum arkadaşlar. Tabii videolarım biraz sıkıcı olabilir. Aslında haklısınız. Siz de haklısınız. Birkaç gündür video atmıyorum. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi hem abonelikten biraz düştük hem de kız niye sustun? Bilmiyorum Leon. Ya niye adı acaba benim adım Lion değil de Leon? Keşke. Ay deli deli kulakları küpeli canım benim. Bu arada biz Leon adı bazenleri Gürkan da olabiliyor. Mesela benim adım Güzellik. Bazenleri Oya da olabiliyorum. Oya olduğum zaman tabii ki de bu kadar lüks olmuyorum. Canım benim. Bu arada evliyiz biz onunla. Unutma. Çünkü sen İngilizceden birazcık almışlar. Mesela İngilizce Lion, Leon diye yazılır. Senin de adını Leon koymuşlar. Hadi git.
Evet arkadaşlar, abonelikten çıktığım için birazcık üzgünüm aslında. Çünkü çıktığınız için daha doğrusu üzgünüm. Arkadaşlar ben şu an mesela çoğu arkadaşım benimden abone oldu sınıftan. Onun için kesinlikle merak etmiyorsunuzdur yüzünü. Kötü bir yorumlar kapalı sürekli. Onun için arkadaşlar eğer siz bir video istiyorsanız, eğer siz video beğenmediyseniz bana dislike atın. Ben daha da büyütebilirim. Siz diyorsunuzdur ki eğer arkadaşlar senin hiç malzemen yok, senin şuyun hiçbir işin yok. Onun için seni çok sevmedim. Senin videolar çok sıkıcı diyorsanız arkadaşlar ben dislike atın. Çünkü yorumlara yazamıyorsunuz ya. Dislike atın. Ben de hemen size çok yaşa. Çok üzgünüm ya arkadaşlar ya, işte bizim fındık hapşırma videodayken. Ya ne yapayım Allah aşkına. Ben gidiyorum. Ay çok özür dilerim arkadaşlar. Size şey söyleyeceğim. Gerçekten videolarımda dediğim gibi maalesef ki kötü imkanlarla yapıyorum videolarımı. Bu yüzden dolayı arkadaşlar ne olur bunu güzellikle karşılayın. Videolarım sıkıcıysa dislike atın. Ben anlarım o zaman. Size de şey yaparım. Ben size daha iyi yaparım. Mesela siz dersiniz ki sen son imkanlarını çekiyorsun. Onun için birazcık kötü olabiliyor. Eşyalarını falan düzelt diyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman dislike atın. Ben de o bir süreliğine, birkaç aylığına video çekmeyeyim. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar imkanlarımla çektiğim için birkaç yıllığına, hatta birkaç günlüğüne, hatta birkaç hatta bir yıl, 2 yıl boyunca video atmayayım. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar ben imkanlarımla çekiyorum. Çok fazla benim miniş eşyam yok. Çok fazla benim minişle ilgili bir şeyim yok. Ben dediğim gibi imkanlarımla çekiyorum. Çok imkanlarımla çekiyorum dedim. Onun için ne olur arkadaşlar. Ay bir sus ya. İmkanlarımla çekiyormuşsun. Bu arada bana da imkanlarıyla çektiği için şu Barbie gözlüğünü taktırdı. Sonuçta gözlük yok başka. Evet arkadaşlar, videolarım sıkıcı olabilir. Ay arkadaşlar böyle size bir şey söyleyeceğim şimdi. Arkadaşlar bakın şu an konuşmuyor, konuşmuyor şu an, güzellik konuşmuyor. Bakın sürekli çok güzel bir videodayken tam ortasında güzel bir video yakalarken arkadaşlar sürekli bunun gibi minişlerimin kafası kopuyor. Yani kopuyor değil mi? Böyle kopya tekrar takmak zorunda kalıyorum ve bu sefer siz beğenmiyorsunuz bu videoyu, anlıyorum. Arkadaşlar videom biraz sıkıcı olabilir. Ama eğer sevmiyorsanız videolarımı dislike atabilirsiniz. Çünkü zaten like'ım da hiç yok. Yani arkadaşlar hiç like'ım yok. Onun için birazcık üzgünüm. Birazcık sinirliyim. Çünkü benim yaşadığım yerde kar yağmıyor. <sighs> Arkadaşlar yani şu an bütün konumuz kar değil aslında. Benim bütün konum abonelikten niye çıktı? Kim çıktıysa nedenini bir gün Instagram açarsam, hatta bu yaz arkadaşlar 2021'in yazında bana telefon gelecek. Ve Instagram açacağım. Instagram'dan bana yazarsınız yorumlarınızı. Niye abonelikten çıktığınızı. Eğer aboneliğiniz 5'e düşerse arkadaşlar ben artık kanala video atmayacağım. Atarım. Böyle küçük küçük yani kısa 5 dakikalık falan videolar atarım. O da bu video gibi. Ama bu videodan daha kısa olur. Haberiniz olsun. Çünkü arkadaşlar ben artık kanalımdan aboneliklerin düşmesinden artık sıkıldım. Zaten bir kere bir tane düştü. Bu artabilir. Şimdi siz diyeceksiniz ay sen de ne kadar sabırsızsın bir bekle falan diyeceksiniz ama arkadaşlar şimdi ben şuna korkuyorum. 7 yıldır video çekip atıyorum ama hala benim kanalımda 59 bin abone varsa hala 100 bin aboneye çıkamazsak ben gerçekten bu sefer sabır yani şey diyelim bu sefer gerçekten birazcık üzülebilirim. Çok üzülürüm. Hatta birkaç ay falan video atmam. Çünkü arkadaşlar bir tane video izledim size video çekmeden önce. Videoda kız diyordu ki tabii şu şekilde bir kar yağdığı zaman işte kar yağdığını göstermek için diyordu. Şey diyordu. Arkadaşlar şey diyordu merhaba falan filan derken geçerken 7 yıldır ben video çekiyorum bu kanaldayım diyordu. 7 yıldır arkadaşlar 7 yıldır video çekiyor ve sadece 59 bin abonesi var. Daha 100 bin aboneye asla ulaşamamış. Onun için arkadaşlar eğer daha da bir de konuşmamalarımdan kesinlikle insanlar beni sevmiyordur. Dediğimi unuttum, diyeceğimi unuttum arkadaşlar ama kesinlikle lütfen like ve abone olmayı unutmayın. Lütfen like, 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 like ve abone butonlarına basmayı unutmayın. Açıklamalara yazıyorum arkadaşlar. Açıklamalarda hemen bulabilirsiniz. Eğer benim dediklerimi unutursanız, eğer beğenmiyorsanız dislike atın. Sıkıcı seviyorum, hiçbir işim yok falan diyorsanız dislike atın tekrardan. Eğer çok beğeniyorsanız like atın. Bir de abone olabilirsiniz falan. Arkadaşlar siz sürekli bana seni şu kadardır, seni bu kadar izliyorum, sana bayılıyorum ama abone olamıyorum, olmuyorum diyorsanız arkadaşlar abone olmak istiyorsanız şöyle kalemle gösteriyorum, tabletimin kalemi. Arkadaşlar şöyle orada abone ola basıyor. Abone ola tıklıyorsunuz. Ondan sonra orada zili açmanız gerekiyor. Zile tıklıyorsunuz. Zilden sonra hepsini açtı var. Hepsini aça basıyorsunuz. O zaman abone oluyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle bir kişi arkadaşımdı. O çıktı. Sera da dedi ki ben dedi şey dedi ben dedi Bu sıkıcı şeyden niye ben abone olayım ki dedi. Sonuçta çok sıkıcı falan dedi. Çok kötü videolar var. İmkanıyla çekiyor dedi. Onun için videoları da kötü dedi. Sonuçta kağıt israfı falan yapmış hep dedi. Ne gerek var dedi. Arkadaşlar dediğim gibi tekrar tekrar diyorum. Bu arada yarı yıl tatilindeyiz. Arkadaşlar hatta ben şey düşünüyorum. Belki 100 bin aboneye çıkmasak diye düşünüyorum. 50 bin abone olduğumuzda yüzümü göstermeyi düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar artık 50 bin aboneye falan da yaklaşacağımız yok diye düşünüyorum. Çünkü hiçbir abonem yok. Mesela bir 7 abone çok nadiren çıktım ve şu an arkadaşlar bakın 5 abonede kalmıştık ya. 7 aboneye zar zor yüklendim ben, hani video çektim. Daha video çekmeseydim arkadaşlar ben daha 7 aboneye çıkmaya çalışsaydım hiç abonem olmayacaktım. Ne olur ama ne olur bana abone olursanız sevinirim. Gerçekten ben daha fazla yüklenmek istemiyorum bu kanala. Çünkü daha fazla yüklendiğim zaman biliyorum ki ay Beliz başımı ağrıttın. Tamam Beliz, üzülme artık. Arkadaşlar gerçekten biz üzülüyoruz. O kadar emek harcıyoruz. Yani biz o kadar emek harcıyoruz. Biliyorum geçen en son attığım video birazcık kötüydü. Kesinlikle o videoyu siz beğenmediniz. Özür dilerim arkadaşlar ama ben de birazcık sinirlenmeye başladım şimdi. Lütfen arkadaşlar bak biz o kadar emek gösteriyoruz. Biz o kadar şey yapıyoruz. Lütfen videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Gerçekten bakın bize oynasan ki yani LPS Yıldız TV bile biz ondan daha çok üzülüyor. Çünkü daha çok biz oynuyoruz onun yerine. Arkadaşlar çoğu diyeceksiniz ki hadi biz abone olduk. Sen 100 bin abone de ya yüzünü göstermezse diyeceksiniz. Evet arkadaşlar ama gösteremeyebilirim. Göstereceğim. Ama arkadaşlar siz böyle yok gireyim mi, yok girmeyeyim mi, yok onu yapayım, yok abone olmayayım, yok like atayım değil mi? Yok like atmayayım, yok dislike atayım, yok bunu atayım, yok şunu atayım diyeceksiniz arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum yani bunun için bir şey diyemem. Ben şu an LPS Yıldız TV'yim. Konuşan benim. Ve arkadaşlar gerçekten eğer siz beğenmiyorsanız abonelikten çıkabilirsiniz. Sizi zorla tutmuyorum burada. Ama arkadaşlar abonelikleri daha fazla hemen yüklenirsek hemen böyle hurra diye bir ona çıkarsak ben direkt ancak 50 bin aboneye bile geçebiliriz. Hatta biz 100 bin, 2000 aboneye falan da 200 aboneye bile çıkabiliriz diyorum ama hiç çıkacağımız gibi bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten biz 50 bin aboneye bile zar zor çıkacak bir insan, bir YouTube kanalı gibi düşünüyorum. Arkadaşlar hatta biz şu şekilde şu an iki tane benim sınıftan iki tane arkadaşım biliyorum benim abone olduğumu. Ama büyük ihtimalle bir kişi bana abone oldu.
Ama sonra çıktı. Yani girdi çıktı. Ve sonra benim bir tane arkadaşım kaldı. Büyük ihtimalle 2 kişisini bilmiyorum, 5 kişisini bilmiyorum. O kaldı sonra. Bu arada arkadaşlar benim 5 tanesi sanırım ailemden. Bilmiyorum. Üf, üzülüyorum arkadaşlar gerçekten. Burada içimin dökmüş sesi. Abone olun. Gerçekten çok üzülüyorum. Sanırım ben bile ince sesli oldum. Bakar mısınız üzüntüden? Leon. Tamam ya. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Biliyorum benim sesimle videolarda çok ince çıkıyor. Acayip ince çıkıyor ama dışta aslında dışta görürsünüz. Gerçekten sesim çok iyi. Ama arkadaşlar ben şarkı söylerken bile sesim mükemmel. Size bir şarkı söylemek isterim. Hatta size bir videomu söyledim ama bir tane en son çektiğim video berbattı diyebilirsiniz. Çok berbattı falan diyebilirsiniz. Gerçekten arkadaşlar ben çok üzülüyorum ya. Şu an ağlamıyorum, merak etmeyin. Ya çok iyiyim şu an. Arkadaşlar size birkaç konuşamıyorum. Bu arada fotoğraf falan ekleyemiyorum. Anlıyor musunuz? Ekleyemiyorum. Tabletim takılıyor. Bu durumda dedim ki herhalde ben bunu telefona bağlayacağım. Telefonumdan bunu indireceğim. İndirdikten sonra telefonuma o şeyi koyacağım. Yani fotoğrafı koyacağım. Arkadaşlar ben bunu şu an hiç bir montajda sadece benim efekt ekleyebiliyorum. Efekte girişe falan giremiyorum, edemiyorum. Onun için hiçbir şey yapamıyorum. Şu an bilgisayardan falan da efekt ekleyemiyorum. Başlangıçlarım kötü olduğu için arkadaşlar ben başlangıçları geçen sefer çok güzel yapıyordum. Ama yani çok berbat yapıyordum. Onun için dedim ki buna bir dur diyelim, bir şey yapalım. Arkadaşlar ben pizza videosu çektim. Eğer biz onu çıkarsak daha fazla yemek videosu çekeceğimizi de söyledim. Ama hiç çıkmıyor. Sadece bir tane yemek videosu çektim ve o yemek videosundan da artık hiçbir şey çıkmadı ortaya. Yani arkadaşlar sadece bir tane like'ım var. O da kim işte abone oluyorsa işte like atıyorsa bilmiyorum. Lütfen yani birazcık daha hırslı, birazcık daha şey olalım. Hızlı yükselelim. Çünkü biz bu şekilde 50 bin aboneye bile çıkacak gibi durmuyoruz. Gerçekten. 50 bin aboneye yok çıkarız ya falan diyenleri de artık şey yapamam. 50 bin abone çıkamıyoruz. Gerçekten çıkamayacağız diye duruyor. 49 bin abonede kalacağız düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar hatta biz 46 bin abone kalacağız. Herhalde biz sürekli şöyle yapacağız. Hani anlatayım yok çıkayım, yok edeyim, yok like atayım, yok. Arkadaşlar bizim birazcık kanalımız büyüsün istiyorum. Yani biliyorum biz sizin falan eğer YouTube kanalınız varsa anlıyorsunuzdur. Çünkü başlangıç çok zor ya, acayip zor bir yükselmek. Bunu hemen yükseltirsek arkadaşlar bence yaparız yani. Olmuyor. Gerçekten olmuyor.
Ben artık susayım çünkü geçen seferki videolarıma kimse beğenmemiş. Çünkü ben bir video atıyorum ve onu izlemek için sadece 6 gün bekliyorum. Ya da hadi abartmayalım, 2 gün bekliyorum ya da 3. Onu izlenmesi için. Ama biz bunu böyle durdurursak arkadaşlar çok iyi olacak. Bu arada arkadaşlar arkada bekleyenler var. Şşt Nehir. Şşt, bir dur ya LPS Yıldız TV. Bak arkada bekleyenler var. Arkada konuşacağım diye bekleyenler var ama hiçbiri konuşmadı. Sadece güzellik ve pembe kulak hariç. Hey, ben dışarı çıkmışım. Ben de biraz konuştum. Ben bu arada Leon'um. Ben güzellikim. Bu da benim. Bu da benim canım değil. Merhaba, ben de pembe kulak. Aslında benim adımı değiştirmeyi düşünüyorum. Belki zıp zıp koyarım. Ama başka bir tavşan şeyi zıp zıp koyabilirim. Arkadaşlar gerçekten kanalımıza abone olun. Neyse. <laughs> Ben artık videoyu kapatıyorum. Çok uzun olunca da hiç kimse izlemiyor. Bu yüzden dolayı ben artık videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Keşke arkadaşlar ben de montaj yapabilsem ama dediğim gibi bilgisayarımda kanalım yok. Görüşürüz.